Herkese merhabalar. Çok pratik bir tarifle geldim. Lavaştan bu şekilde gözlemeler yapıyoruz. Of diyorum, şu lezzete bak diyorum, tarife gel diyorum. Bu şekilde şimdi tarife geçebiliriz. Hazır lavaşımızı bu şekilde güzelce ıslatıyoruz. Bu lavaşın katlarken kırılmaması için. Bu şekilde evde kalan beyaz peynirlerinizi güzelce böyle elinizde küçük küçük ufak ufak yapabilirsiniz. Ben normal beyaz peyniri bu şekilde güzelce elimde kırdım. Ardından biraz kaşar ekledim. Şu şekilde böyle tosta koyarsınız ya, öyle ince ince. Aynı o şekilde ekliyorum. Bu şekilde ekledim. Dolu dolu ekledim. Ben çok seviyorum için dolgun olmasını. Bu şekilde tereyağlarım var. Böyle küçük küçük azar azar onu da ekliyorum. Gözleme gibi katlıyorum. Sıcak tavama gönderiyorum. Bu şekilde alt üst ayarda orta derece ateşte güzelce arkalı önlü pişiriyorum. Dışına ekstra bir tereyağı sürmenize gerek yok. Zaten tereyağı akıyor ve lezzetine lezzet katıyor. Bu şekilde hazır. Görüyorsunuz. Gerçekten harika oluyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum.